Hayır.
Zaten bunu ben oynayayım, sonra git sen oyna.
Neyse sonraki daha kötüydü.
<laughs> Evet ya. <laughs> Sonra yine ölüyorsun sürekli.
Belki GameCube versiyonunda bu da düzgündür ya. Daha iyidir en azından.
Sanmam ya.
Sonsuza kadar aynı yerde dönmüyorsundur. Burası da neresi? Çok parlak. Sadece yirmi dört saatimiz kaldı.
Hadi gidelim.
En azından müzik güzel.
Hadi dur.
Evet değil ama bölümden de güzel. Bölüm bu bu arada. <laughs> Merak edenler. Ya onu niye oraya koymuşlar ki?
Hadi yapabilirsin.
Ne amaçla? Ne? Dur tamam.
Hım. Hım.
Tam düzeltmemişler gibi duruyor. Hatta daha kötü. Şuna bak, o kadar garip hareket ediyor ki sağda gidemiyorum. Tamam dur. Bu defa gerçekten ciddileşiyor.
Oradan hiç gidilmiyor zaten. O şeyle vurdu, şeyle vurman lazım. O diğeriyle vurman lazım.
Deniyorum da oraya gidemiyorum.
Aa, bu sefer de ona çarptırdın, çok fazla vurdun.
Şu an ne oluyor?
<laughs> Oh be.
Tamam. Daha bölüme yeni girdim. Niye en başa öyle koyarsınız ya? Tamam. Vay be. Eggman <laughs> robotlarıymış bende. Başka birini sanıyordum.
<laughs> Bunu öldürme ya, direkt şeyi çek.
Ama bilmeden Tails'ı konuşturdum. Oo. Hem de gittiğimiz yeri de göremiyoruz bunda. Daha da iyi.
Çevir ya biraz sonra.
Çevirdi gerçekten ama <laughs> düşündüğüm gibi değil.
Oha yuh! Ya hayır!
Kestirmeyi de hayır ya. No. Nereye kadar düşeceğim? Biri beni öldürsün. No. Bu ne ya? Tamam bir dakika. Abi bir dahaki sefere. Bir defa gerçekten atacağım.
Evet evet, geçeceksin oradan aynen. Tam oraya gidersen eğer.
Hayır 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 oraya girmek istemiyorum.
Hı, budur. Bir daha yapacak zaten. Tamamdır.
<gasps>
<gasps> Ay bari.
Tamam oh be.
<laughs> Yok, çok gizli bir yer var kesin.
Bir dakika.
Hayır, hayır o taraftan değil, öbür taraftan. <laughs> O da oluyormuş, tamam.
Denemek istiyordum. <laughs> Wow. Orada robot mu vardı?
Bilmem ki. Niye buradan gitmeyi tercih etsin?
on gold var.
Evet, hadi hadi. Evet.
İşte tek.
Şimdi bak burada.
Aa, tamam.
Çabuk Knuckles'a geç.
<laughs>
<laughs> İlerle biraz, gelince anlar ki. Şimdi bak, bak dur.
Tamam tamam.
Ee, Tails'la en ileriye kadar git. En ileridekine kadar git. Aynen. Onun üstüne bin. Knuckles'ı boş ver.
Knuckles ne yapıyorsun? Bizi öldürüyordun.
<laughs> Bak şimdi.
Tamam.
Şu çıkış orada, tamam mı? Uçabildiğin kadar o tarafa uç. En yukarı geldiğinde, bu tekrardan yukarı geldiğinde.
Hmm, tamam.
Neredeyse. Tails'la Sonic'ler yüzünden yapamadın ya. <laughs>
Aa, aa direkt geçmiş olduk. Çok iyiymiş. Ve on gold'umuzu da aldık.
Z L ya burayı. Z yap. Z L. Tuş. Bu ses kimden geliyor?
Hı?
Robot sesi geldi. Dikkat et, o seni kapar ve öldürür.
Felç oldu. Niye kafam karıştı bu kadar tuşlarla ya?
Uçarak kaçabiliyorsun buradan hemen.
Tails?
Tails bak arkada yatıyordur.
Canlan. Tamam. Üstünden sekerek ama gerek yoktu.
Neden? Evet, o gerçekten doğru yapmış.
Bir dakika. En tepeye çıkmaya çalışıyorum değil mi?
Evet.
Peki şuradaki zara mı atlamam mantıklı yoksa buna binmem mi?
Bu ne ya? Bu seni galiba çok uzağa atıyor.
Hangisini?
Bu bu. Hemen önündeki.
Tails'dan bineyim onu demiştim.
Ben onu bilmiyorum. O çok kötü atmış.
Evet.
Burada aşağı düşmüyor galiba bu arada. Bu ne yapıyor bilmiyorum ama.
Nereye gidiyorum?
Tekrar buraya bırakalım.
Bu ne ki? Üst katmana gittim galiba.
Ha, aşağı düşeceğim galiba. Her türlü düşecek misin ya? Öyle bir şey. Evet, aşağı düşecek misin? <laughs>
<laughs> Öf ya. Eyvah.
Şuraya girebilir misin ya bir şekilde?
Evet tabii ki çok kolay.
Şey olsa girebilirsin böyle. Hani böyle. Hani yüzünü kaybetmiyorsun da aslında şey oluyorsun ya böyle. Parlıyorsun ya belli bir kısımda. Tam orada oraya girebilirsin bence. Yok, buranın bir şey çok farklı bir yerde o ya. O eski döndüğün yerde onu bulman gerekiyor oraya girme şeyini. Yok, olmuyor.
Emin misin? Yeterince hızlıysam.
Ya bir şekilde illa giriliyordur buraya da hani. Düğmesi başka bir yerde buranın, geride.
Hmm. Ya direkt buraya koydularsa.
Game Boy sonra.
Aa. Geri dediğin ne kadar geri?
Ya o az önce şey yaptığın yer var ya. Pinball oynadığın yer var ya.
Ha, Tower'da mıydı?
Aha. Orada bir yerde bu. Nerede olduğunu ben de bilmiyorum. Şans eseri geliyor burada. Bulan oraya. Hayır ya, o lazerleri öldürmüyor.
Ay belki Sonic'i içeri falan fırlatır, bilmiyorum.
<laughs> Hayır, öyle bir şey olmuyor.
Tamam yok. En saçma saldırı ya. Tamam.
Aşağıda ölüyor muydu?
Yakın bile değildim, bilmiyorum. Korktum ama.
Sonic'e çevireceksin acaba. Sonra kuruncuk desi alabilirsin. Ee. Bak ar arkada gördün mü neresi olduğunu bak. Gö bak hemen karşıdaki yer or oraya gidiyor.
Aha.
Orayı açınca.
Hmm. Aa, evet orada bir tane cannon var. Olmaz. Biri bensiz kumar oynuyor.
<laughs> Not on my watch.
Ben niye durmadan kaybediyorum? Aa! Neredeyse çıkıyordum.
Bir şey diyeceğim, burada aşağı ineceksin.
Öyle mi?
Evet.
Yukarıda gidecek yer yokmuş, evet. Niye aşağı inemiyorum peki? <laughs> Öf ya. Lütfen.
Bitiyor bölüm.
Tails ölmüş.
Nasıl olabilir?
Artık Tails yok. Be. İnanılmaz uzun sürdü gibi hissettim ama sürmemiş olabilir.
<laughs> Çok sıkıcıydı ama. Her şeyiyle. Şimdi bu bölüm daha sıkıcı.
I, E. D.
D'nin biraz pikseli çok kötü sanki ya. Bilgisayarda böyle değildi.
Altının da öyle.
Doğru.
Sadece oyun içi pikselleri iyi. Bingo Highway.
E direkt böyle mi başlıyoruz?
Hadi hiç zaman kaybetmeye gerek yok. Asıl şeyle başlayalım.
<laughs> Ne kadar geri düştüm ya.
Bunda bir kontrolleri farklı gibi ya. Değişik gibi bunun. Galiba daha iyi yapmaya çalışmışlar ama. Wow.
Yes. Sanırım yanlış yere girdim biliyor musun? Öbür taraflar direkt gö- gönderiyordu. Harbiden öyleymiş.
Evet.
Dallar şıkır diyor.
Acaba dümdüz gidebileceğimiz yeri bizi böyle bir tur döndürüp de götürmesi sırf oyunu uzatmak için mi yoksa havalı olduğunu düşündükleri için mi?
Bence kesinlikle havalı olduğunu düşünüyorum.
O arama yapıyor.
Ekida.
Leave them to me Sonic.
Sonic.
Hadi. Yine Knuckles telepatik şekilde kırdı. <laughs> Klasik Knuckles. Bence bu şekilde geçersin ya.
<laughs> Durulmuyor üstünde.
Aşağı düşünce ölümden daha kötü bir kader seni bekliyor.
<laughs> Evet. Baksana Lost yazıyor orada bir de şimdi.
<laughs> Burası niye böyle ya?
Ne <laughs> bileyim. Gibi go değil.
Bingo.
Hazır mısın? Şu an tombala oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi tombala.
Evet.
ikiyi aldım. dördü aldım. Şimdi ikisini aynı anda alacağım. Hazır mısın?
Bence ikisini alamayacaksın. Oh.
Şimdi yediyi alacağım.
Oh! Bingo!
sekiz alacak mısın acaba? sekizi aldık.
Yoksa hepsini mi yapacaksın?
Yok, ikiyi alamadım ya. A- alamıyorsun ikiyi.
Aa.
ikiye üçten birini alamıyorsun.
Şimdi asıl eğlence vakti. Bir daha dene.
Hmm. Hmm. Oldu mu?
Ha!
Şimdi oldu.
İşte bu.
Yes. Any any time.
Maalesef ona basmasan ölmüştüm büyük ihtimalle.
Ay, evet. <laughs>
Patlamadı. Yahoo! Ne yazıyor yanında?
Bilmiyorum da niye yüzüm gitmedi? Ne oldu öyle ya? Nerede yazıyor yanda ya?
Aslında duvarda bir şey yazıyor.
Duvarda mı?
Duvar, şu anda gittiğim duvarlarda bak.
Ha.
Ice.
Şu an yan çevirince düşüyorum. Bilmiyorum, okuyamam.
Ice bir şey.
Belki reklamdır.
Nice belki de. Bölümün tamamı zaman kaybı ya.
Evet. Arkın tam zaman kaybı.
<laughs> Bir de ortaya da bir tane koymuşlar.
Ama bak değdi.
Oh, one up. Aşağı inmeye çalışıyorsun değil mi şu an?
<laughs> Evet.
<laughs>
<laughs> Hadi ama. Ha? Bana falan kadar çalışmıyordum da sonra çalıştım.
Metal.
Şimdi hazır mısın bak? Şimdi bak bununla böyle vuracağım, tamam mı? Daha sonra hayır ya, olmuyormuş.
Hı hı.
Üstüne düşüyormuş direkt.
Oo.
Ha, kırmızıyım ya.
<gasps> Yoksa işte bu.
Of, şarkı vakti.
Already. Robotlar niye uyuyor?
Perfect Bingo ne demek?
Galiba tombalanın kendisi. Hepsi.
Sonic öldü.
Ne kadar çabuk ya. <laughs> Ne yapmış olabilirdi ölünce? Sanırım benim şu an yapacağım şey falan. Ay.
<gasps> Tamam.
Hı? Hı. Hı. Tamamdır.
Tails de öldü. Tek başınasın.
Yapacak bir şey yok.
Artık Knuckles Heroes.
<laughs> Şimdi sadece geçmeye çalışıyorum. Hiçbir şey almaya çalışmıyorum. Gidelim hadi.
Yani Eggman Sonic'i kazino makinesiyle öldürdü böyle.
<laughs> Yine aşağıdan, arkadan gidiyorum, güzel.
Düşünce ölüyor musun? Hayır. Wow.
Ama alamadım.
Tamam, geri gel. Tam aradan.
Hayır! <laughs> Nasıl olabilir böyle bir şey ya?
<laughs> Ne? Bir de orada tuş var.
Ne işe yarıyor şu an?
Bence tuşa basmalısın.
Bastım ki.
Hayır, yukarıda tuş var bak.
<laughs> O ne işe yarıyor abi? Ee, B.
Ne oldu? Gizli geçit.
Bilmiyorum ya. Cidden ne oldu? İlk defa buraya düştüm ben. O ne ya? Buraya ilk defa gel geliyorum ben.
Evet. İkinci anahtar.
Vay canına. Vay canına. Buradan bir tanesinde şimdi düğmesi vardı. Bunu bulacağız şimdi tek tek.
Bence bunun bir, bu. Bunda vardı bak. Tam üstünde durdu.
Öyle mi?
Ah, anahtar gitti.
Anahtar gitti ya. Hiç düşünmedim ben onu.
Evet.
Neyse zaten şu an hiç toplamadık artık.
Ver, ben bir tane topladım.
<laughs> Ay yalnız zümrüt yoktu onda da. Ya hayır bu değil. Bu da değilmiş.
Tamam. Yanılmışım. O zaman bunu da kesin. Doğru.
Değil ya, bu değil.
Bir şey var yani.
<laughs> Ha. Böyle oldu ki bu sonsuza kadar.
Ne?
Ya aman. Şöyle çık. Şimdi şöyle çıkacağım. Çok zor ya gamepad'le oynaması. Durmuyor yerinde karakter.
Evet, evet. Bounce pad'i kullan.
Evet. Yapabilirim aslında, güzel fikir.
Karakter ekstra bir boyut ekliyor ya böyle yapması. <laughs>
Evet evet.
Yine düştük.
Hayır hayır. Tamam, kolay. Let's go. Wee! Tamam.
Nasıl oldu ya?
Sorun yok.
Şimdi bak burada çok önemli bir şey var, tamam mı? Çünkü burada her, her türlü ölüyorsun, tamam mı? Öncelikle <laughs> önce nasıl saldırdı, niye saldırdı o?
Knuckles telepatik şeyleri klasik, evet.
Gibi. Şunu öldürüyoruz, tamam mı? Buranın özelliği bu. Daha sonra Sonic'le çok yavaş. Çok yavaş. Bak çok yavaş. Tamam. Şimdi onlar yukarıda kaldı. Ölsem bile onlar oraya tekrar döneceğim.
Hmm. <gasps> Ekrana ne oluyor?
<laughs> Hayır ya. Ekranda daha iyi bir şey olması ister misin? İşe yaramıyormuş.
Herhalde iki bin dörtte daha epilepsi icat edilmemişti.
<laughs> Evet. Zor ya burası. Burası çok zor ya. Hmm. Hmm.
Uuu, uçtan.
Bu ne? <laughs> Ne? Ne yaptı? <laughs> Uçtan mı?
<laughs> Vay be.
Uçtan ya. <laughs> Yani, ha, evet.
Wow.
<laughs> Uçtan.
Uçtan. Gizli teknik. Geri gönderdi seni direkt.
Şuraya çıkmak istiyorum aslında ben ama.
Bence boş ver, ortadan asla geçemeyeceksin.
Evet.
<gasps> Tamam, sadece motivasyon konuşması.
<laughs> Ay, ileride dokuz var. dokuz olunca bir şey olacak mı acaba? Ya hadi ama. <laughs> Yok artık ya.
Wow.
<laughs>
Ah tamam.
Oh.
Şimdi ölürsen <laughs> çok kötü olur. Ölme var mı hala bilmiyorum da.
Bilmiyorum ki ben de. Buraya girmemi söylüyor ama giremiyorum. Tamam.
Yukarı doğru çıkması daha kolay aşağı inmesinden. Bunu geri dönüyorsun.
<laughs> Ay tamam gir, neyse artık burası. Ha yukarıda tamam, gerek yokmuş. Yukarıdan direkt şeyin oraya düşüyordum.
Ne? Ha tamam. <gasps> İyi hamle. Ne? Aa, tam ortasından geçmiştin.
İnşallah aşağıda ölmüyoruzdur. Bu saçma sapan bug yüzünden. Hmm.
Tamam, bir dahaki turda. Ha tamam.
Oh be. En yeni time.
Ah.
Oh be. Ne kadar iğrençti.
Evet.
D.
<laughs>
Bir kere doğru tahmin edemedim ya.
En güzel bölümü sen oynayacaksın.
Mystic Mansion mı sonunda?
Hayır, boss.
Ha doğru. Robot Festival mi yoksa? Robot Karnaval pardon.
Hangisi hatırlamıyorum ya. <laughs> Biri festival, biri karnaval. Hazır mısın?
Barbar.
Konuşacaksın şimdi.
Eggman. <laughs> Bir zamanınız varken biraz eğlenin. Sonuçta bir gün sonra hepimiz kimin yeneceğini biliyoruz.
Al onları.
Onları yakala. Ya da al onları, evet. Ya da al bunları. Niye Tails'a geçemiyorum?
Sonic de yap ya zaten.
Baksana.
Sonic de yap, Sonic de yap.
Tamam. Doğru. Iskaladım. Sonra dışarı fırlayacağım diye korkuyorum ben hep. Sana da öyle oluyor mu?
<laughs> Evet.
Buradaki neydi?
Şanslıysan Tails'ın ikincisi de gelir hemen.
Bence buradan geliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Yok, balon geliyormuş.
<laughs> Balon ya. Ne bunlar şimdi? Dikkat et, onların bıçaklarını çarpma.
Ama benim balonum var, sorun yok. Keşke Sonic'e gelseydi biri de ya. Heh.
Evet. Gelmedik.
That's it!
Oo.
Tek sıra halinde. Tamam.
Şimdi Knuckles, Knuckles.
Take this, take this, take this, take this. Tamam.
Yetmedi.
Bir daha. Sonic ıskalama. Ortadakini. Nasıl ya? <laughs> Tamam, çok korkunç ya.
<laughs>
Tamam, en yeni time geldi.
Onu güzel bir yerde kullan ya. Burada değil mesela. <laughs>
Ne? Birisi bounce pad'e takıldı biraz önce.
Zeyat ya.
Tam ortadan.
Aha, Tails, Tails adamı. Şimdi hepsini öldürürsün. Evet.
Niye yukarı doğru şutladı ya?
<laughs> Dikti resmen ya. <laughs>
Ne oluyor?
Uç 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 uç.
Hayır.
Şimdi Knuckles.
Ne? Tamam, orada deli gibi seken Sonic'miş demek ki ilk seferde de.
<laughs>
Sırf o yüzden ben de ışınlandım ya. Ha.
Kap kaplumbağa bunlar. Sonic'le Sonic'le hepsini, Sonic'le yanındaki hepsini öldürürsün.
Sonic'e geçmeye çalışıyordum. Ne? Geçemiyorum.
Sonic çünkü yerde yatıyor ölü şekilde.
Sonic uyan. Tamam.
<laughs> Sonic çok seviyor burayı.
<laughs> Öf ya.
Dikkat et, öleceksin. Harbi ölebilirsin şu an. Oh be.
Ne?
<laughs>
Doğmadan vurdular ya.
Game Boy işte. Game Boy en iyi versiyonuymuş.
Bu arada hiç kuşkusuz en iyi versiyonu bu. Biz diğerlerini <laughs> oynadık çünkü.
<laughs> Doğru. Bu gerçek değil.
Kendim bile kandırıyorum. Yaratıklar nasıl kanmasın?
<laughs> Aynen öyle. <laughs> Tails yüzüğü gerçek değil, inanma. Z at ya burada.
Normalde takım arkadaşlarını fırlatıyor. Takım arkadaşı yoksa sahte yüzük fırlatıyor insanlar.
Ama o şey ya, daha sonra paralyze ediyor.
Hmm. Bir dakika. Robot karnaval bitmeden olmaz.
Şey yapmam lazım. Kesin ona almam lazım burada.
doksan derece yukarı atıyor hala, gördün mü?
<laughs> Şunu almaya çalışıyor. O ne ki?
Oh!
Aa tamam, kullan.
İşte bu tamam.
<laughs> Yoğurt ister misin ben?
Evet. Üf. Çok heyecanlanmayın çocuklar. Bunlar kolay olanlar.
Son ekibi göndermeden önce dedi ki bu daha başlangıç.
Wow. Bir notuma bakalım. C.
Iy.